Hey, aşağıda bir yol var mı?
Aa, var gibi. Hadi. Peki, sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer?
Ee, birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
Nathan!
Ah, Siktir! Sen iyi misin?
Evet. Hadi pencerelerden. Nathan! Nathan!
Ah, siktir!
Nathan!
Ah, siktir! Sen iyi misin?
Evet. Hadi pencerelerden. Nathan!
Dikkat et! Yürü! Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar, değil mi?
Aşağıya!
Geliyorum! Dikkat et! Yürü! Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar, değil mi?
Aşağıya!
Geliyorum!
Nathan!
Ah! Siktir!
Hayır! Nathan!
Dikkat et! Yürü!
Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar, değil mi?
Aşağıya!
Neredesin?
Aşağıdayım, hadi! Ya hayır!
Neredesin?
Aşağıdayım, hadi! İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Aşağı, çabuk!
Durma, yürü hadi.
Nathan! Nathan! Kalk hadi, gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen! Hadi yukarı, halata tırman.
Bu tarafa, buldum onları.
Hadi hadi. Neler oluyor?
Koş!
Çabuk! Sakın durma, durma.
Hey, hedefleri saptadık.
Hadi yukarı, halata tırman. Hadi hadi. Neler oluyor?
Koş!
Çabuk! Sakın durma, durma. Sakın durma.
Atla! Heh, sağ ol.
Oha! Koş.
Delilik bu. Koş!
Bu lanet kapıyı açmama yardım et. Koşmaya devam. Durma. Bomba.
Herif. Hey Sam! İndir onu! Pekala bir daha deneyelim. Ah, tamam dur dur. Ah. Ah, selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Ah, tamam mango mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ah, ah, bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Ah, yani arada bir.
Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bekle, bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey bu, bu, bunu bir konuşalım. Ah, pekala bu biraz beklediğimden sertti. Ah, ah, ben ah, ah, gideyim artık.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Ah, yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Kahretsin.
Bu adadan bıktım. Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım.
Hayır, hayır.
Sen karışma.
Oğlum nasıl yap? Lütfen konuşamaz mıyız?
Hiç sanmıyorum.
Dayan sen. Geliyorum. Neredeyse geldim sen. Nadine!
Hızlısın. Ama yeterince değil.
Hey onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir. Hey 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 hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam.
İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel?
Atın silahları. Hepiniz.
Olmaz.
Rafe, adam çok dengesiz.
Aa, kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil.
Canı üzerine bahse girer misin?
Devam et. Vur onu.
Sam.
Ben ölürsem siz de ölürsünüz.
Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma.
Yani böyle mi?
Sam silahını indir.
Seni uyardım.
Yap hadi.
Bitti.
Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy.
Bitti. Tamam. Bitti.
Kaygılanma Nadine. Tarzları değil.
Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım.
Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım.
Bir anlaşma. Olur, tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum.
Pekala. Tamam. Avery'nin hazinesini mi istiyorsun? Bulmana yardım edeceğiz.
Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi?
Evet. O ve bir de ufak bir pay.
<laughs> Adamdaki cürete bak.
Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı?
Özgürlüğü mü?
Nathan.
Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık altı ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Ne?
Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu? Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin?
Boşa vakit harcıyoruz.
Bir saniye dur. <sighs> İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani firar filan yoktu. Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son iki yılını ikinci Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı.
Hayır.
Öyle?
Hayır, bu saçmalık.
Ha. Sam, ne diyeceksin?
Nate.
Ah Sam. Ah tanrım, hayır.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizimdi.
Senin için hayatımı bıraktım.
<laughs> Hey dinle, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem Sam, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi, hepsi mazide kaldı.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe,
Ne?
artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken Sam.
Bekle, bir hata ediyorsun sen.
Yapma, dinle, dinle.
Ah!
Nathan!
Aman tanrım. Nate. Ne? Nate!
Peki. İşte burası.
Böyle bir yerde kim yaşar ki?
Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok.
Evet. İşte içerideyiz.
Vay be. Burası ne kadar büyükmüş. Nereden başlayacağız ki?
İçeri giriş yolu bularak başlayabiliriz. Sonra da büyük tura çıkarız.
Sence burada alarm var mıdır?
İçinde pencere kırma olmayan bir yol bulmaya çalışalım.